Geçen sene özellikle resesyondan bahsetmiştik. Bu sene onun daha da büyüyecek olduğu bir yıldayız. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri açısından dikkat çekici bir zaman dilimi. Benim birkaç konu başlığım var. Bunlardan bir tanesi aslında iklim değişiklikleri <coughs> döngülerinden bir tanesine giriyoruz. Yani iklim değişikliği döngüsü ve güneş lekesi döngüsünün, güneş lekesi sayısının değişimleri eski beri takip ediliyor. Ekonomistler tarafından da takip ediliyor.
O güneş lekeleri 11 yıllık bir döngü değil midir?
Güneşteki 11 yıllık döngülerle bunlarda minimum dönemleri uzadığında ekonomik anlamda dünyada büyük sorunlar görülmüş ve güneş lekesi minimumu dönemlerindeki bir grand minimum denilen büyük minimum dönemine girdik.
Şu anda minimumdayız.
Evet, daha da güneş lekesi sayısının azalacağı veya güneş lekesi görülmeyen gün sayısının rekoru kırıldı şu anda. Bir evvelki 2008 yılında o yıl sonunda büyük kriz yaşanmıştı. Tabii araştırmacıların dediğine göre Amerika Birleşik Devletleri böyle döngülerde ya savaşa giriyor ya depresyona giriyor. Tabii şu anda belki fiziksel bir savaştan ziyade ticaret savaşlarını zaten bahsediyoruz.
Sürdürüyor zaten.
Bugün benim değineceğim konulardan bir tanesi Donald Trump. Yani bu yılın bence başrol oyuncusu Donald Trump ve onun astroloji haritasındaki gelişmelere bakarsak onun büyük hareketleri, ama onun dışında hani Johnson ve İngiltere, yani iki tane bu önemli isim. Bir onun dışında da Almanya, yani ekonomisi uzun yıllardır çok sağlam bilinen Almanya'nın da bu yıldan itibaren ekonomik anlamda sıkıntılarının devreye girmeye başlayacağını evet tahmin ediyorum.
Allah Allah. Almanlar futbolda ve ekonomide şahanedirler.
Evet, her zaman öyle ama bu yıldan itibaren tutulmalar, Merkel'in astroloji haritasına baktığımız zaman, özellikle Güneş ve Ay tutulmalarına baktığımız zaman bu büyük gezegen döngüleriyle ilgili tarihte sorduğunuz çok enteresan bir şey söyleyeceğim.
Ama Merkel de gidiyor, bırakıyor da.
Şimdi ikili gezegen döngüleri var. Yani Satürn-Plüton kavuşumlarından bahsettik. 30 küsür yılda bir olur. Ortalaması 33 yılda bir ve Jüpiter-Plüton kavuşumları 13 yılda bir olur. Yani daha sık. Ama bu üçünün bir araya aynı burçta geldiği tarihte bir zaman var. Çok enteresan. Milattan önce 1894 Jüpiter, Satürn, Plüton Oğlak Burcu'ndayken Babil Krallığı'nın kuruluşu var.
O günden bugüne gelmemişler mi?
O günden bu yana Oğlak Burcu'nda bu şekilde bir araya gelmemişler.
Allah Allah. 3000 sene bir sene.
Daha evvel, evet, daha evvel bir araya geldikleri zaman var.
4000 sene.
Günümüzden 5000 yıl kadar geride Büyük Britanya Astroloji Derneği Başkanı Roy Gillett'in bir çalışmasından çıkarttığı bir şeydi. Yani insanlık tarihinde aslında çok büyük bir dönüşümün diyelim başlarındayız. Bu yılın sonu, yani 2020 yılının Kasım ayından itibaren bu büyük dönüşümün içerisine giriyoruz. Pek tabii ki bildiğimiz bence kapitalizmin sonlarına geldik. Ekonomik sistemlerde bir dönüşüm zamanına denk geliyoruz ve Amerika Birleşik Devletleri astroloji haritası bize bunu gösteriyor.
Gösteriyor.
Bu yılla ilgili bir iki şey daha değinmek istiyorum. Özellikle Mart ayına dikkat çekmek istiyorum. Bu Mart ayı biraz sert etkiler barındırıyor. Ve ben aynı zamanda ayın maksimum deklinasyon fazlarını takip ediyorum.
Ve tutulmaların tetiklendiği dönemleri takip ediyorum. 5-9 Mart arası dikkat çeken bir zaman dilimi. Bu zaman diliminde özellikle doğal afetlere biraz daha açık bir dönem.
5-9 Mart arası.
Evet, 5-9 Mart aralığı genel olarak dünya geneli, yani Türkiye'de illa şu olacak gibi değil ama bunun büyük ay deklinasyon döngüleriyle de çok alakası var.
Türkiye mi dünya mı?
Ve Mars-Satürn kavuşumunun etkili olacağı yine dikkatli olmak gereken bir zaman dilimi. 31 Mart itibariyle, ki bunlar Kova burcunun ilk derecesine kavuşacaklar. Yani daha hızlı hareket eden Mars, Satürn'ün yanına işte her iki yılda bir geliyor. Ve Mars-Satürn kavuşumları da dünya astrolojisinde eski alimler tarafından izlenen döngüler. Bunlardan bir tanesi Sadullah El Ankaravi'nin bir eseri, çeviriyoruz onu.
Gördüğüm kitabı.
Oradan çok enteresan bilgiler çıkıyor. Birkaç bir şey vakit kalırsa okumak isterim. Çünkü büyük salgınlarla bağdaştırıyor bunu. Ve aynı zamanda askeri büyük hareketlenmelerle bağdaştırıyor.
Hı hı.
Ve Rusya'nın bu yıl belki de askeri anlamda bazı hareketleri dikkat çekebilir. Mart sonu Nisan başı itibariyle, yani bu illa bir savaş patlak verecek manasında değil ama belki de askeri anlamda gerçekten bir hareketlenme olabilir.
Rusya'dan.
Evet, Rusya bu dönemin başrol oyuncularından bir tanesi. 26 Aralık 2019 tutulması Rusya astroloji haritasını çok etkiledi, tetikledi. Dolayısıyla bence Rusya'nın yeni dönemde gerçekten çok önemli hareketleri var. Yani bu yıl aslında belki de bize bunların Oğlak Burcu'nda kavuşması, belki hakikaten evrenin sınırlarını keşfetmek, yeni şeyler keşfetmek manasında çok enteresan bilgiler verebilir. Çok enteresan keşif ve icatlara da açık olabiliriz. Yani ekonomik anlamda
Ya bu sene Amerikan ekonomisinde bir şey olma ihtimali büyük diyorsun.
evet ve Donald Trump bunu tetikleyecek olan aslında belki de kadersel anlamda seçilmiş bir kişi. Yani eğer Amerikan seçimlerini tekrar kazanırsa ki özellikle
Ama 2020'de bütün bunlar olursa kazanamayabilir de.
bu yıl gerçekten çok zor bir yıldı. Onu hemen söyleyeyim. Güney ay düğümü periyotlarında kişi bırakma ve daha ziyade zorlu durumlarla karşı karşıya kalma eğilimindedir. Donald Trump şimdi bu döngünün içerisinde kaldı ki çok zorlu transitler alıyor, dönemsel etkiler alıyor. Ama eğer bir şekilde nasıl?
Bu Trump'a has bir şey mi bu? Bu durum Trump'a has bir durum.
Tabii kişisel haritasıyla alakalı ama şu var.
Bu aralar zorlanıyor.
Tam seçim gününde, yani 3 Kasım 2020'ye baktığınız zaman gökyüzünde kuzey ve güney ay düğümü ekseninin Donald Trump'ın haritasındaki kuzey ve güney ay düğümüyle tam özdeşleştiğini görüyoruz.
Yani seçimi kazanması
Eğer kazanırsa iletişim becerileri sayesinde veya sosyal medya üzerinden çok kişiye ulaşabilmesi sayesinde kazanacak diye düşünüyorum.
Ön plana çıkabilir. Propaganda olabilir aynı zamanda, değil mi?
Nasıl?
İkizler olduğu için propaganda, hani bu yöntemle
Tabii propagandalar, aslında ben şöyle bir şey düşünüyorum. Belki de bu Amerikan Seçimleri, hani tarihteki spekülasyonların en çok döndüğü, belki de politikanın o çirkin yüzünü diyelim, en fazla göreceğimiz seçimlerden birisi olacak. Şimdi ikizler yay eksenine geçmekle beraber daha ziyade etikten uzaklaşılan ve manipülasyona çok açık, insanları yanlış bilgilendirmeye yönelik bir trende giriyoruz. 1,5 yıllık bir trend Mayıs 2020'den başlıyor ve aşağı yukarı 2021'in sonuna kadar, Aralık ayına kadar gidiyor. Ve Donald Trump'ın doğum haritasındaki Güneş-Ay karşıtlığı tam bu eksen üzerine oturuyor. Dolayısıyla her ne olacaksa bilmiyorum Aralık ayında ve Donald Trump tabii ki yemin edene kadar en azından bir şekilde daha devrede olacak. Hani başkan olsun olmasın. Orada çok önemli şeyler tetiklenecek. Ticaret savaşlarının daha da körükleneceğini düşünüyorum. Ve 2020 sonu itibariyle Çin ekonomisinin, çünkü bu yıl nispeten de olsa büyüyecek ama Amerikan ekonomisi küçülme yönlü hareket edeceği için artık yavaş yavaş ABD ekonomisini geçmeye, yani dünya lideri olmaya hazırlandığını görüyoruz. İklim değişikliği döngülerine bakarsak bir 100 yıllık döngü bitiyor, bir 500 yıllık döngü bitiyor. Bu döngüler gücün doğudan batıya, batıdan doğuya kaydığı zamanlarla örtüşüyor. Şimdi gücün batıdan doğuya kaydığı bir zamandayız.
Güç doğuya kayıyor.
Bu döngüler özellikle Türklere de çok yaramış.
Şu an
Bu önümüzdeki dönem tabii 2022-23'e uzandığımız zaman bu yıldan sonra bir Hande Kazanova'nın söylediğine son derece katılıyorum. Avrupa Birliği'nin bence son 2-3 yılındayız. Yani Avrupa Birliği hep sordular, Türkiye Avrupa Birliği'ne girecek mi?
dağılıyor.
Ben de hep yıllarca aynı şeyi söyledim. Dedim ki acaba Avrupa Birliği kalacak mı?
Kalacak.
Bunun sonlarına doğru geliyoruz. Dünya açısından ele alırsak özellikle Mayıs ayından itibaren medya ve yayıncılık alanında çok büyük gelişmeler zamanına giriyoruz. Çünkü tutulmalar ve ay düğümleri yay ve ikizler burçlarına geçiyor. Yani medyada taşlar yerinden oynuyor. Sosyal medyada çok önemli atılımlar bekleyebiliriz. Bu yıl özellikle resesyondan bahsettik ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik anlamda zorlanacağı bir yıl olduğunu söyledik.
Bunu bankacılar da bekliyor. Amerika'da 2021 yılında bir sıkıntı bekliyorlar zaten genelde.
Evet, yani 2020 sonundan en çok Kasım ayının hemen ardından Aralık ayı ile beraber özellikle Çin-Amerika rekabetini çok tetikleyecek olan bir zaman dilimine giriyoruz. Birkaç tane sektör bu yıl zorlanacak. Onlardan müsaade ederseniz bahsetmek isterim ve birkaç sektör de daha fazla çıkışta olacak. 2020'de daralma yaşaması ihtimali olan sektörler şunlar: ağır vasıta satışı ve üretimi, ayakkabı sektörü, mobilya, inşaat, ağır sanayi, fuarcılık, otomotiv, yayıncılık, medya, konut gayrimenkul, AVM'lerin özellikle zorlanacağı, daha da zorlanacağı bir zaman dilimi.
Yönetmenleri dibe vurdu artık, daha da mı kötü olacak?
Markalar için kolay bir yıl olmayacak.
Ve büyüme yaşayacağını tahmin ettiğimiz sektörler şunlar. Özellikle dijital sektörler, bütün dijital medya yatırımları vesaire.
Ha, iyi, tamam, bu bize iyi haber.
Onun dışında zaten veri analisti, yapay zeka, bütün bilgi teknolojileri, e-ticaret. Bence artık şirketler e-ticarete çok...
Ya e-ticarette
Bir de tabii özellikle bir eski astroloğa dayanarak birkaç şey söylemek istiyorum. Sadullah el-Ankaravi bizim çevirilerini yaptığımız 19. yüzyılda yaşamış bir Osmanlı astroloğu. Onun eserinden, müneccim, eski müneccimlerden ve yurt dışında ben seminerlerde hep onun bilgilerinden istifade ediyorum.
müneccim midir onu?
O Mars ve Satürn'ün Kova burcundaki kavuşumu, daha sonra Jüpiter ve Satürn'ün yine Kova burcundaki kavuşumunu, o zaman veba varmış, veba salgınlarıyla bağdaştırıyor. Tabii günümüzde veba olur olmaz tekrar bilemiyorum ama salgın hastalıklara çok dikkat edilmesi gereken bir zaman dilimi. Bu çok önemli. Bir de özellikle ekinler, hasat. Yani bu yıl en büyük problemimiz bence o olacak. Oğlak Burcu'ndaki tutulmalar bu senede devam ediyor. Soğuk kuru bir iklime işaret eder. Dolayısıyla kuraklık riski burada çok artar ve 26 Aralık tutulmasının ardından yine hemen ocağın 10'unda gerçekleşecek olan tutulmada Oğlak Burcu'nda çok sayıda gezegen var. Bu yıl özellikle tarım, ziraate çok önem vermemiz ve hasat konusunda yani gerçekten çok dikkatli hareketler yapmamız gerekiyor. Doğal afetlere açıklığı manasında da öyle. Topraklarımız bu manada çok çok önemli.